Selamlar gençler, Forager'ın yeni bölümünde beraberiz. Şu an bilmiyorum on mu, dokuz mu, on dokuz mu, bilmem ne, yirmi mi, yetmiş mi, bilmem kaçıncı bölümdeyiz işte. Evet, şimdi <laughs> oynayacağız ama ekstralara girmemi istedi chat. Bakalım hemen ekstralar bunlar gençler. Evet. Tıklasam bir velet varmış. on sene geçmiş, velet velete yemiş. Bir velet ikinci velete yemiş. İkinci velet üçüncü velete yemiş. Bir buluş bulmuş. O buluş bulduktan sonra evine girmiş, yalnız kalmış, Forager oyunu üretmiş. Bir dakika. Dalga geçtik ama Game Jam'de mi yapmışsın? <laughs> Hadi canım. Abi dalga geçiyordum. Dalga geçiyordum abi, böyle resimlerden bir şey uyduruyordum. İlgimi çekti. Game, Game Jam'de yapmışlar gençler. Yani bir oyun yapma yarışması gibi diyebilirim sizlere. Vay anasını. Vay anasını gerçekten. Bak simge çıktım bu sefer değil mi? Bak bir izleyici kalmış. <laughs> Neyse. Neredeyim ben? Lan. Forager e, çizgi romanı falan var. Baş, e, başarım yaptıkça yeni şeyler açılıyor ekstralarda. Hmm. Okey. Abi şimdi. E, <laughs> en son buraya gelmiştik. Evet, buraya gelmiştik. Buraya gidelim. <coughs> Lan bir dakika. Şimdi burada nasıl yapıyorduk? Şunu şuna değdireceğiz. E, evet. Hah. Bunu bu şekilde. Bunu eritecek. O sırada bunu alacağız. Titriyor bu arada, onu fark ettim. Ama envanteri bir boşaltalım gitmeden gençler ya. Envanteri bir boşaltalım. Envanter boşaltmak iyi olacak burada şu an bence. Yemeğimiz var mı? Yemiştir, şudur budur bir şeyler idare ederiz gerçi ama yine de pişmiş etin de tadı ayrı oluyor be. Abi sen de herkesin pişmiş et. Kraliçeli lazım mıydı bize? Hmm. Altın yap ya. Garanti al için. Garanti alsın. Şimdi envanterimiz boş olması lazım. Şuraya bir koyalım bir şey. Ha şu zümrüttür, şundur budur satsak mı yoksa kraliçeliği mi yapsak gençler? Oyun çok şirin ya zaten. Göreceksin zaten simgecim. Abicim koyacak şey de yok ki, deri koy. Sümünü koy. Demir deri de üret bari gelmişken. yüz yirmi peki.
Lan. Lan. Kırıl. Bu arada yeni kontrolcümle gayet rahat. Evet. üç yüz altmış derece desteği var. Güzel. Şimdi. Şurayı da bir çevir. Erin, eri, eri. Abi ben e, tekrar Forager'a başladım. Pet geliştirmesini aldım. Seninki gibi köpek beklerken tavuk geldi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Lan. Lan tek yedik sandım. Bir dakika lan. Isınacağım da. <coughs> Bir dakika alışmam lazım. Bayağıdır oynamıyorum. Şimdi. Parayı da aldı. Heh. Bir dakika, bunları biz kıramıyoruz mu? <coughs> Kırabiliyoruz, tamam. Kırılması uzun sürüyor ama. Bayağı uzun sürüyor. Yemek mi lazım? Hemen. Ee, biz pişmiş et almadık mı? Nasıl almadık ya? Çiğ ye. Biz aldık hatırlıyordum. Bu acayip iyi bir şey bu ya. Bu ok. Harbi oku aldığım günden beri gençler huzura erdim diyebilirim. Benim huzurdayım yani. <laughs> Ay hoşuma gitti, çok tatlıyım. Güzel o zaman. Ta hoşuna gittiyse ne güzel ne mutlu bana. Bir dakika şimdi. Buradan buraya ışık gelmesi kesin. Ee, şuradan da şuraya git. Bir dakika, şuradan şurayı yansıtamıyoruz mu? Okey. Şuradan geçtik. Vagonumuz var. Hmm. Vagonların aşkı büyük olur aklıma geldi. Vagonların aşkı büyük olur. Lan. Benim adım e, benim adım Name. Name. Evet. Vagonların aşkı büyük olur. Biber can verir mi? Yok. Acıdır.
Vallahi can da kalmadı ki, ne yapacağız? Neyse. Para kazmış oluyoruz gençler bu şekilde ok atıp kırınca bunları. Kazmayla para geliyor ama az geliyor. Böyle her vuruşumuzda üç tane geldiği için bundan para kazanmak basit oluyor. O yüzden bunları kırıyorum gençler. Hem materyal hem de para için. Gel, çoğunlukla para için. Ve X P veriyor yani. Onu fark ettim, bayağı X P veriyor. Kaç seviyeyim ben? Başarım alan değil mi? Tamam. Ben niye heyecan yapıyorum? <laughs> Heyecan mı yapıyorsun? Heyecan yapmana gerek yok. Aşağı indik. Merhaba. Hayır. Hayaletlerin aşkı da büyük olurmuş. Lan buradan değil ya. Buradan başlamayayım ya. Ama haksızlık var gençler. Bak haksızlık. Bu ne? Bilmiyorum ne olduğunu. Ee, haksızlık var ama gençler. Ben haksızlık olduğunu düşünüyorum. Ben et met e, aradım. Et falan çıkmadı. Eti falan bir yere mi atıyor ya acaba? Eti de depoya atmazsın ya, değil mi? Atıyor mu lan yoksa? Vallahi etleri buraya atıyormuş. Abi ben geri zekalıyım, etleri de buraya atıyorum ya. Derileri at abi. Bu kadar enough abi. Çok da etmeyeceğim içine için. Şimdi. Stardew Valley'e çocuk oyunu mu dedin? Oyunu dedim. Başından kalkamıyorum. Bu ağaç da büyük olurmuş. Ha. <coughs> Berk Simge aşkı da büyük olurmuş dedin peki. Lan ekmek yeme ya. Ekmek diyorum. Et. Ne oldu lan buraya? Burayı nasıl açtık biz? Neyse. Hayır açtık. Açtık işte. Sandık. Sandık. Para falan filan. Neyse iyi oldu. Kurtların aşkı büyük. Bunları kırdığımız zaman gençler acayip X P veriyor. otuz küsur X P veriyor. Baya sağlam bir şey gençler. O yüzden burada hem seviye kasabiliriz bunları kırdığımız vakit. Hem de sağlam materyal bence. Ya bize ok geliştirmesi lazım, biliyor musunuz? Vallahi biz kazma falan, bize kazma işlemiyor abi. Biz kazma falan sevmiyoruz. Biz okçuyuz.
Şunları da alayım. Kristali satabiliyoruz mu? Okey. Parası nasıl? Kristaller. Şunları satacağız herhalde. Bunları satacağız. Bunlar neymiş? El... Onun. Hemen sat. Hemen. Sat abi sat. Ne, ne uğraşıyorsun? Satacaksın bunları ya. Mis gibi yakuttur muktur. Bunlar zaten geliyor abi. Zaten kristal mekanındayız. Gelir gelir. Kristal bunları da sat. Tamam. <clears throat> Eyvallah. Bir şey diyeceğim abi. Stardew Valley bitirdim mi? Stardew Valley bitirmedim ben. Ama kanalda e, otuz bölümlük bir serisi var. E, ilk sezonu öyle. İkinci sezonda yani var daha başlamamıza mı başlayacağız? Selamünaleyküm arkadaşlar. Ava he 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 he. Eh. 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 Böyle koyarlar. Ah bir tane yedik. Lan nasıl yedim lan senden ben demek. Neyse. Lan bir tane daha yedik. Et ya be et ya, bir daha başa dönmek istemiyorum. Hepsini ye. İkinci sezonda misafir gelir mi Okan abi falan? Okan gelmez. Misafir gelir mi bilmem ama Okan gelmez. <coughs> Okan şey çünkü. E, Hollanda'da bilgisayarı yok henüz orada. Alana kadar da bir dokuz on ay geçecek galiba. Öyle dedi bana. Ki alsa bile yani herif öküz gibi çalışıyor. Yorgun olacak. Ha, geç abi. Sen nesin? Lan ne oldu bana? Parlıyorum. Ah, paralıyorum. Paralıyorum. Ana. O ne be? Nasıl fırlayacağız lan biz buradan? Lan. Neyse git. Ha şöyle bir şey var. Yemişleri topla bu arada. Çok sağlam titriyor bunları kırdığım zaman. Çok sağlam titriyor gerçekten bunları tıkladığım zaman. Şimdi. Bunu kır. Bu ne işimize yarar? Aa bir dakika. Önce erisin de. Ana.
Şunu bir kıralım. Her zamanki halim. Artık Hollanda'da yaşıyor. Şunu da açtık. Şunu da şunu erit abi. Erittik. Havasına vurayım bunun. Aa, çok damage yiyorsun senden de ya. Ya ya. Kaçışım bile damage. Ya lan. Gel. Öleceğiz yemin ederim. Yemek de kalmadı ki bize. Can verecek. Sıkıntı yani. Şimdi şunu bir böyle yap. Bu da erisin. Ee, ya abi eritip niye girmiyorsun? Eritip mi girmiyorum? Neyi eritip girmiyorum? Abi şuraya diyorsun. Girdim işte. Eritip girdim oğlum. Abi bunu keşke şey alsaydım. Çantaya. <clears throat> Ben can hızımla aldım ya. Benim canım niye böyle yükseldi? Ha peri mi acaba yükseltti? Olabilir abi. Peri de yükseltmiş olabilir. Şöyle bir hemen. Kıralım. Bayağı X P geliyor ya bunlardan. Bir de para geliyor. Bayağı bir mekan açarız belki, değil mi? Şunu hemen halledelim. Şu çiçeklerden toplayalım. İşimize yarar illaki. Burada bayağı var ama gördüğümüzü toplayalım abi. Gördüğümüzü toplayalım. Onlar işimize yarayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şöyle yapacağız. <clears throat> Şöyle vagona bineceğiz. Ah, taş kaçırdık, neyse. Hoppa. Merhaba. Lan ya nasıl tutturuyorsun aşkım ya? Üf. Ne oluyor lan? Öküz gibi titriyor. Yalnız simge sana demedim. <laughs> Nasıl kaçırırsın, tutturursun. Eriye git, erif, eritip gitmediğin oda var. Geri mi gideyim? Bir dakika, geriye gidiyoruz. Geriye gidiyorum. Oda varmış. Burada mı? Hah. Alayım mı lan? <coughs> <coughs> Alayım mı? Aldım. Şimdi bu ne? Sandık bunlar. Kır. Bunlar eritilmesi mi lazım? Nasıl eriteceğiz bunları ya? <laughs> Çok tatlı can veriyor. Ee, abi bu zindanda bir ada alacaksın. İyi ada kriyo buzları. Ha şu an eritemeyiz, okey. Daha ada alacağız, okey. Daha onları eritemeyiz. Bu ne abi? Sarı yapıyoruz. Sarı bir kutsama falan mı acaba? Acıkmıyor musun? Ne yapayım? Böyle özelliği mi var? Eritmedim odayı dolandım ki ben. Neyse. Ha sandık. Al abi. Tombul tombul. Selamünaleyküm. Lan. Dodge atamadım. Bu ne? Ha. Ha ham. Daha yolumuz var galiba ona. Asa mı alacağım? Anahtar onu eritip boşa gireceksin. Ama ilk asa lazım. Asa lazım, okey. Şunu da kırayım da. Kırmadığımız şey kalmasın abi. Hatta para gelsin. Para gelsin hocam. Biz boşuna kırmayalım. Bu açılmıyor şimdi. E. Açılacak mı ama kendi kendine yoksa? Neyse. Bir şey anlamadım. Neyse şimdi anlarım belki. Burada belki bir şey detayları gözükür. Şuradan. Ee, hmm, ne yoksa? Bir dakika. Bir şeyler yemem lazım. Bir abi yemişleri. Bu ne hocam şimdi? Buradan gidiyor. Nasıl eriteceğiz şu aşağısını? Aa, okey. Okey, okey. Şu da bu aşağıda baksın abi. Bu da aşağıdan baksın. Niye aşağıdan baksın diyeceksiniz. Büyük ihtimalle burada böyle bir şey var. Evet. Bu da şuraya baksın.
Ha gitti. Güzel. Bulmacayı çözdük abi. Güzel. <coughs> O büyük sandık. Ve buz değneği nesne düşman dondurmak için kullan. Çok güzel. Asayı aldık şimdi aşkım. <laughs> Ee, Anka. <laughs> Niye herkes aşkım diyorum ben artık? Niye? Neyse. Olsun. Olur öyle şeyler. Mobil altmış T L. Alacağımı kim söyledi? Vallahi bilmiyorum alacağımı kim söyledi. Şimdi tersi yok mu lan ısıtma asası falan. Lan daha beter ettim. Beterden beter ettim şu an. Neyse. Bu bozu asası, asası bayağı sağlam olacak bence gençler. Bizim için önemli bence. Neyse gidelim şimdi. Paramızı zaten kastık. Şunları da alayım. Gelmişken X P'lerimizi bırakmazsak, bırakırsak kötü olur abicim. Abi ben aşk. Abi ben aşk. Adam kızardı. Flash da oldu adam. Abi meşaleyi ateş edeceğim. Meşaleyi mi ateş edeceğim? Tamam bekle. Gitmedim daha. Tamam gitmedim tamam. Şimdi. Ne yapacağım meşaleleri ben? Meşaleleri ne yapacağım abicim? Ettim. Ne işime yarıyor ki? <coughs> Aa. Ha. Bu ışık bu değil. Yansıtma özelliği geliyor böyle, okey. Ama ne işimize yarayacak şu an? Yani erimeyen bir şey var mı? Aa tamam okey. Tamam tamam çözdüm. Çözdüm. Ee, e, sandık şey yapacağız, çözeceğiz. Sandıkları çözeceğiz. Sandıkları çözeceğiz. Öyle tamam okey. Kafa bir anda çalışmadı. Çalıştı şimdi. Şöyle olsun. Ha. Şöyle. Tamam okey.
Okey, anladım anladım ya. Biraz kafa basmıyor şu an benim de gece olduğu için. Yoruldum bir de gençler, sabahın köründe kalktım. Bu ne ya? Daha aa, erimemiş. Şimdi eridi. Bu hala... Ha, erimiş, tamam. Sandıkları da aldık. Paraları da gömdük, güzel. Şöyle. Zaten büyücüye de benziyoruz gençler. Tam tip olmuş. Tam mükemmel yani. Şimdi gidelim. Gitmesek mi lan? Sanki bir şey varmış gibi hissettim şimdi. Kaçırdığımız. Anahtar da mı var? Nerede anahtar? Anahtar nerede? Şimdi anahtar. Gitmediğimiz yer neresi var bizim burada? Hmm. Anahtarı eritip al. Eritip anahtar alacağız. Nereye eriteceğiz ki? Gözüm önünde. Ben mi körüm ya? Lan çıktım. Lan! Kapıymış o ya. Bekle geliyorum. Bekle geliyorum dünya. Dünya geliyorum bekle. Ben de kör olduğumu düşünüyorum. Lan bekle bekle. Za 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 za. Çok iyi ya. Neyse çözeceğiz.